Selamünaleyküm kardeşler. Ben yani yıllardır falan bunu duyuyorum. İşte Tarık Suresinin 7. ayetinde Kur'an'da testislerde üretildiği bilinen spermin göğüs veya kaburga kemikleri arasında üretildiği ve bunun bilimsel bir hata olduğu ve buradan dinin çürütüldüğü gibi bir iddia var. Uzun zamandır söyleniyor. Bunu inşallah ele alacağız. Muhtelif 2'de ben bunu anlattım uzunca. Burada bir tık daha özetleyerek daha anlaşılır bir şekilde inşallah sunmaya çalışacağım. Estaizu billah diyor ki: "Felyenzuril insanu mimme hulika." İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Hulika mimme indafik. O atılan bir damla sudan yaratıldı. Yehrucu min beynis sulbi ve taraib. O yine o zamirle gidiyor. Sulp ve teraib arasından, yani kaburga ve göğüs kemiği diye çeviriyorlar bugün. Meallerde falan çok sık bu şekilde çevrilmiş. Buradan çıkar. Bunu işte şey diyorlar, meni buradan çıkar gibi alıyorlar. İnnehu ala rac'ihi lekadir. Muhakkak o onu tekrar döndürmeye kadirdir. Buna gücü yeter. İşte şöyle itiraz öne sürülüyor. Diyor ki yaklaşık olarak öne sürülmesi. Biz bugün spermi testislerde üretildiğini biliyoruz. Göğüs kafesi ve işte sırt arasından üretilmiyor. Dolayısıyla modern bilimsel gelişmelerde biz bunun testiste üretildiğini öğrendiğimiz için burada açık bir bilimsel hata var. O dönemde bilinmeyen bir şeyi söylemişler kendi algılarıyla. Bugün biz bunun yanlış olduğunu biliyoruz ve bu bilimsel bir hatadır. Bu çok sanıyorum yıllardır da söylenilen bir şey. Yanlış bilmiyorsam. İtirazla ilgili şunu söyleyelim önce. Yani bunu muhtelif bir de uzun uzun anlattım ben. Bir din nasıl çürütülür de. Şimdi bir ayet grubu var önümüzde. Bu ayet grubunun muhtemel yorumları var. Diyelim ki 5-6 tane yorum var. Sen de bir tanesini seçtin ve bununla din çürütemezsin. Çünkü <laughs> diğer muhtemel yoruma gidebilir adam. Senin söylediğin yorumun tek anlaşılır yorum olması lazım. Çürütebilmen için. Bir de güçlü bir yorum olması lazım. Şimdi ben şöyle yapsam mesela. Desem ki bu yorum, yani şu itiraza merkez olan yorum yanlıştır. Bunu göstersem bu itiraz çökmüş olur değil mi? Çünkü bir ayet bambaşka şekillerde yorumlanabilir. 5-6 farklı yoruma gidilebilir ki ben burada 3-4 tane muhtemel yorum saydım. Ama bunları hiç saymayabilirdim. Bu itiraz edilen yorum mümkün değildir veya zayıftır. Buna itibar etmeye gerek yok desem bu itiraz çürümüş olur. Doğrudur değil mi? Peki şimdi yapalım. Bu yorum hatalı. İtiraz edilen yorum. Neden? Birincisi en ciddi hata şu. Hata ayetin spermin oluşum yerini anlattığını söylüyor. Böyle bir kelime yok. Yani istediğiniz yerden bakın. Spermin oluşumundan bahseden hiçbir kelime yok ayet. Bunu sen yüklüyorsun. Mesela diyor ki mimme indafik. Buna meni anlamı veriyorsun. Sonra diyorsun ki yahrucu. Yahrucu çıkar demek. Yani kapıyı açtın dışarı çıktın. Bu anlamda bir kelime. Bu kelime diyorsun ki burada üretildiğini anlamına gelir. Ya bu kelimenin böyle bir anlamı yok. Bu tamamen senin zihninde yüklediğin hayali bir anlam. Bu yorum mesela bizim tefsirlerimizde de olsaydı, yani tefsirlerde mesela böyle bir anlam nakletse dil olarak buna müsait değil. Kelimenin böyle bir anlamı yok yani. İçeriden dışarı çıkmak, kapıdan içeri girmek falan o manada kullanılan bir kelime yahrucu. Sen bana diyorsun ki burada üretildiği anlamına gelir sperm. Yok, böyle bir anlamı yok. Yani kaburga ve göğüs kemiği deseydi de orada üretildiğine dair hiçbir kelime yok. Bu hayali bir anlam. Birincisi en zayıf olan yönü bu. İkincisi itiraza merkez olması için şöyle bir şey kuruyor kafasına. İşte testiste üretildiği anlaşıldı. O dönemde bilinmiyordu. Bundan dolayı hata edildi. Biz bugün bunu keşfettik bilimsel olarak. Zaten buna bilimsel bir itiraz demelerinin sebebi de bu. Bu da doğru değil. O dönemde biliniyordu testiste üretildiği. Yani spermin testiste üretildiği, hatta testosteronun bile testiste üretildiği biliniyor. Nasıl biliniyor? Yani bunu tıp tarihi bildiğin zaman işte bak bu bilimsel bilmem ne iddiaların büyük bir kısmı tarihten kopuk olduğu için anakronik, böyle işte tarihte hiçbir şey bilmiyor. Taşı taşa vuruyorlardı falan gibi düşünüyor adam. Mesela atıyorum ne diyorsun? Hadım etmek. Hadım etmek tabiri 4 4000 yıldır kullanılıyor hadım etmek aktif bir şekilde. Ve hadım ederken penisi almıyorsun. Testisleri alıyorsun. Çünkü testisleri almanın hadım etme faaliyetini tamamen gerçekleştirdiğini biliyorsun. Mesela Arapçada meşhur olarak mesela testisleri alınmış insan ya da hayvan için hasi, hüssiye zaten o kelimeden geliyor gene. Hasi deniyor. Penisi alınmış kişi için mecbub deniyor. Yani sen hüsyesini aldığında aslında biliyorsun ki ve çoğunlukla yapılan şey testis almak. Eski çağlarda da öyle yani. Sonra sanki mikroskopla bulunmuş falan gibi düşünüyor insanlar. Yok değil yani, biliniyor zaten. O dönemde de testiste üretildiği biliniyor sperm. Yani İngilizce makalelere falan atıf yaptım. Onlara bakarsınız istiyorsanız. Milattan önce 4. yüzyılda Aristoteles zamanına gelindiğinde erkek hadımının fizyolojik sonuçları dikkate değer bir kesinlikle anlaşılmıştı. Yani hadım olayından dolayı biliniyor. Bunun dışında işin ilginci sadece bunu sperm üretmeyle ilişkisini de değil, testosteronla ilişkisini de biliyorlar. Çünkü zaten gözlüyorlar. Hadım edilmiş olanlarda ilerleyen dönemde fizyolojik yani görünümsel de değişiklikler oluyor. Ama bunun dışında mesela atıyorum Osman bin Mazun'dan gelen bir hadis var. Hadiste cinsel isteğini yok etmek için tam olarak geçen tabir yine hüsiye tabiriyle geçiyor. O hasi tabiriyle geçiyor. Aldırmak istiyor hüsiyeden. Diyor ki işte bu cinsel istek beni ibadetten alıkoyuyor falan. Resulullah'tan izin istiyor. Resulullah müsaade etmiyor. Hatta Sad bin Ebi Vakkas diyor ki eğer izin verseydi hepimiz hadımlaşırdık. Burada hadımlaşırdık olarak tercüme edilen kelime hüsiyeden geliyor gene. Ne düşünüyor Osman bin Mazun? Sperm çıkmasın değil, cinsel isteğin bitsin. Demek testosteronla ilişkisi de biliniyor. Yani o istek kısmıyla ilişkili olanın da orada olduğu biliniyor. Dolayısıyla bu yorum zaten iki yönden de batıl. Bir, lugatta bu manaya gelen hiçbir kelime yok. Orada üretilme maksadıyla ilgili. İki, bu biliniyor zaten. Bugün bir bilimsel keşif falan yok bu konuda yani. Onların bilmediği. Eğer öyle bir hata olsaydı o dönemde de itiraz edilebilirdi aynı şekliyle. Böyle bir itiraz da yok. Demek ki Araplar da öyle anlamadı bunu. Peki burası aslında din itirazı, din çürütme sadedini yani sadece bunun için izliyorsan videoyu bitebilir. Bu kadar yani çünkü. Bu itiraz yanlış. Peki devam etsek. Yani burada artık tefsirle ilgili noktalara gidelim. Yani böyle bir tefsir nasıl yapılabilir? Fikir yürütelim üzerine. Muhtemel yorumlar. Mesela muhtemel yorum pek çok açılabilir. Buradan mesela şu yapacağımız birazdan incelemede şunu anlayabilirsiniz. Bir adam mealden okuyor ve incelikli konular konusunda işte diyor ki abi Kur'an böyle diyor. Öyle bir şey olmadığını anlamanız açısından bu yorum çeşitliliğini göstermek istiyorum ben. Biraz da devamında öyle şey yaptım. Muhtemel yorumlardan herhangi birini seçmek de zorunda değil. Mesela Kur'an ayetlerine biz bazen şey diyoruz, delaleti zanni. Bu zanniliğin ne anlama geldiğini de anlamanız açısından faydalı olabilir devam eden kısmı. Şimdi önce ayetin temel manasını verelim. Ayetin temel manası şu. Maksadı şu aslında. Önce bunu anlayalım, sonra anatomik kısmıyla ilgili konuşacaksak konuşalım. Aslında ayetin yaptığı şey şu. Müşrikler itiraz ediyorlar. Diyorlar ki bu işte parçalanmış kemikleri falan nasıl diriltecek? Yani eline bir kemik alsan bunu diriltip tekrar insan yapmak, paramparça olmuş bir varlığı tekrar diriltmek. Haşrı inkar ediyorlar yani. Bunun üzerine bu ayet-i celile nazil oluyor. Diyor ki insan neden yaratıldığına bir baksın. Hani kemikten tekrar diriltilmeyi inkar ediyor ya. Zaten bir damla sudan yaratıldı. Kemikte daha fazla şey var aslında bakıldığında. Yani yaratım açısından, malzeme açısından baksan sudan yaratmak çok daha zor. Bir damla meniden yaratıyor. Ama totalde bütün o insanın bedenini düşün, ölü bedenini. Daha fazla, daha kolay yani. Aslında adam neyi inkar ediyor? O bedenin tekrar canlanmasını inkar ediyor. Yani bunun aklen muhal olduğunu söylemeye çalışıyor. Sen neyle itiraz ediyorsun? Daha zoru oldu. Bak olabilir değil. Benim söylediğim olamaz diyor adam. Sen karşılık olarak dersin ki hayır, senin söylediğin olabilir. Bu bir cevap kademesidir. Daha katmerli bir cevap kademesi. Senin söylediğin daha zoru bile olabilir. Bunun da daha katmerlisi senin söylediğin daha zoru zaten oldu. Kur'an'ın verdiği cevap bu aslında. Çok yüksek bir belagatla ve Akli olarak da çok geçerli. Yani sen mesela Ali yürüyemez önermesini kuruyorsun. Adam karşılık olarak sana Ali koştu ile geliyor. Ali yürüyemez, Ali yürüyebilir, Ali koşabilir, Ali koştu. Daha güçlüsüyle. Aslında mananın özü burası. Vermek istediği mesaj Kur'an. Peki anatomik olarak inceleyecek olsak. Önce kelimeler, yani belli kelimeleri çıkarmak gerekiyor. Mesela sulp kelimesinin kökleri. Mesela sulp kelimesi ayet-i cellede geçiyor. Sulp ve teraib arasından geçer diyor, tamam mı? Çıkar. Mesela sulp kelimesi normalde sert nesne demek. Salabet, sertlik, katılık, bükülmezlik demek, tamam mı? Burada mesela aslında kolumna vertebralis demiş. Bu insanın omur sırt kısmı var ya, aşağı doğru iniyor. Kolumna vertebralis dedim. Buna isim olarak konuluyor. İşin ilginci mesela bu kelimenin bu kökünü düzgün gitmediğin zaman muhtemel manaları da eksik çıkarıyorsun. Çünkü senin sırtın yukarıda göğüs hizasında biten bir şey değil. Nereye kadar iniyor? Ta kuyruk sokumuna kadar iniyor. Kolumna vertebralis. Bunun için kullanılıyor sulp kelimesi. Mesela falancanın sülbü anlamında yine min aslabikum, sizin sülplerinizden olanlar diye mesela Nisa suresinde geçiyor. Yine mesela omurga, tamamen omurga anlamında çarmıha gerilen kişinin sırtı anlamında kullanılıyor. Mesela bir adamı çarmıha gerdin, tüm sırtını gerdiğin için omurga anlamında kullanılıyor. Mesela meslub kelimesiyle kullanılıyor. Aynı kök. Salebe kökü yani. Aslında şu an bir kök inceliyoruz. Tefsirde bu yapılıyor her zaman. Çünkü Arapçada genelde kökler üzerinden, kelime türetimi kökler üzerinden olan bir dil. Mesela yine aynı köklerden es-salabu kemiği kaynatıp iliğini çıkarmak. İstilabu işte kemiğin iliğini çıkarmak anlamında bir kelime. Elimizdeki kelime bu. Yani aslında bu kelimeden mesela bir şey ispat edeceksen bu ayet-i cellede mesela bunun anlamı sabit gibi duruyor. Neresi? Omurga. Kolumna vertebralis. Nereye kadar başlar? Buradan başlar. Kafa içinden hatta. Aşağı kuyruk sokumuna kadar gider. Birinci anatomik işaretlediği bölge neresi? Ters bir insan sırtı düşün. Kuyruk sokumuna kadar. Hatta kol içeride de şey yapar. Biraz kavis yapar. Değil mi? Yani poponuzun altından şöyle yukarı doğru bakar ucu. Öyle düşünebilirsin yani. Teraib ikinci kelime bu. Sülp ve teraib arası. Teraib kelimesi de normalde toprak anlamına da gelen tarabe kökünden geliyor, tamam mı? Bir diğer anlamı mesela burada kaburga kemiği manası veriliyor ki meallerde ben tek manaya indirmişler. Bu yüzden bir meal Kur'an'ı karşılamaz derken bunu kastediyoruz. Mesela teraib kelimesi şu anlamı vermişler ama toprak oturulan yer anlamı çok vurgulu. Leğen kemiği yani. Bu anlam var mesela. Birazdan detaylandıracağım. Dolayısıyla bir meal neden Kur'an'ı karşılamaz? Bundan dolayı karşılamaz. Bu bütün kompleksliği veremez. Sana onu Türkçedeki bir anlamı atar ama muhtemel pek çok anlam gider orada. Peki ikinci ayette şu kısım önemli bizim açımızdan. Mesela bir metin yorumlamak açısından. فَلْيَنْزُرِ الْاِنْسَانُ مِمَّ خُلِقَ. İnsan neden yaratıldığına baksın. Şimdi buradaki zamir kim? Yani merkezdeki özne kim? İnsan. İkinci ayet. Hulika mimme indafik. O atılmış bir damla sudan yaratıldı. Yaratılan kim? İnsan. İnsandan devam ediyoruz. 8. ayete gel. İnnehu ala rac'ihi lekadir. Onu döndürmeye tekrar kadirdir. Kim? Allah. Kimi? İnsanı. İnsan, insan. Dördüncüsü de insan. Üçüncüsü. Yahrucu min beynis sulbi ve taraib. O teraib ve sulp arasından çıkar. Şimdi buradaki o kim? Buna zamir diyorsun. Bu zamir kapalı. Nereye döndüğünü bilmiyorsun. Mesela diyebilirsin ki Arapça bu yüzden önemli. Mesela dersin ki 6. ayette mimme indafik var sonda, bir ayetin sonunda. Buradaki kastedilen şey meni. Zamir en yakın yere döner. Bu bir kaidedir Arap dilinde. Dolayısıyla 7. ayette kastedilen de menidir. Mesela pek çok meal böyle vermiş. Demiş ki sulp ve teraib arasından çıkan şey menidir diyebilirsin.
Ama karine varsa, karine demek şu, başka bir şey olduğunu gösteren bir alamet varsa o zaman bu insan da olabilir mesela. İnsan kaburga ve göğüs kemiği arasından çıkar. Burada anlam değişiyor. Çıkan meni değil, değil mi? Bu itiraz burada zaten hiçbir anlamı yok. Meni üzerinden bir şey konuşulmamış olur. Bu ihtimal vardır Arap dilinde. Peki böyle olsa işte mesela bak yanlış mealden yanlış meal şey yapıyorsun. Göğüs ve kaburga diye aldığında insanın buradan çıkabilme ihtimali var mı? Şuradan yok. Nereden? Kaburga nereye kadar gidiyor? Yine insan sırtı düşün. Aşağı doğru poponun altına dönüyor. Bu sefer kaburga yukarıda kalıyor. Tam karın bölgesi. İnsan buradan çıkar. Kastedilmiş olabilir mi? Mümkün bir manadır. Olabilir yani. Kesin bu manadır demiyorum. Muhtemel manaları göstermeye çalışıyorum. Devamı mesela dedik ki su olsa. Peki bu zamir insana değil meniye dönüyor olsa. Yani biz bir ihtimal dedik ki insan olabilir. O zaman bu oluyor mana. Diğer ihtimal dese ki bu menidir. Meni olsa yine aynı biçimde düşündüğünde buradan şey çıkıyor. Vaz deferans kanalı dediğimiz bir kanal var. Testiste üretilen sperm tam bir kanal aracılığıyla o bölgeden çıkıyor. Yani yine oradan çıkıyor. Dolayısıyla bu muhtemel yorumda da çürümüş olmuyor. Yani bu muhtemel yorum da olabilir bir yorum. Meniden bahsediyorsa. Bir diğeri şu olabilir. Dedik ki teraib kelimesi, yani bu göğüs kemiği diye çevrilen kelime. Bu kelime leğen kemiği de olabilir. Çünkü Arap dilinde çok yaygın. Toprakla ilişkili olmaktan geliyor zaten bu. Mesela turabi diyorsun sen. Türkçe turabi topraktan olma, topraktan gelme falan gibi bir anlamda kullanılıyor. Türkçe'ye de geçmiş. Veya bunun dışında mesela Hazreti Ali için Ebu Turab diyorsun. Toprağın babası, aynı kök, teribe kökü. Bu mesela şey aslında. Sakrum dediğimiz o işte sulbün devamı diyorum ya, kuyruk sokumu kemiği. O teraib de onun etrafını saran leğen. Sulp ve teraib arasından çıkar dediği senin aslında bu bel şeyin var ya, kavsin. Tam orası oluyor. Kanal yine oradan çıkıyor. Yani sperm üretilen kanalın vaz deferensi de gene oraya çıkıyor. Az önce bir önceki gösterdiğim görselden anlayacağınız. Bu da mümkün bir yorum. Yani teraibin göğüs kafesi değil bu şekilde leğen kemiği olduğunu düşünürsen gene makul bir yorum. Mümkün ve olabilir. Bunun dışında bir diğer ihtimal ki bunu pek çok müfessir de zikretmiş. Diyor ki sulp ile erkek, teraib ile kadın mecazen kastedilmiştir. Sulp ve teraib arasından çıkar derken hiçbir anatomik şey yok burada. Burada kastedilen şey erkek ve kadın. Yani o meniden sonra erkek ve kadının arasından bu şey çıkar çocuk. Buna dair delilleri var mı? Arap dilinden gene var. Mesela diyor ki ayet-i cellede ve indehum, onların yanında kasiratut tarfi etrab. Kadınları tasvir ederken etrab kelimesi kullanıyor. Kızlar anlamında. Dolayısıyla bu kelime kızlar anlamına da gelebilen bir kelime. Sulp de erkeği salabet diyerek mesela şey yapmıştık ya, erkeklik anlamında kullanılabiliyor diye. Falancanın sülbü diyorsun mesela. Bu Arap dilinde de kullanılan bir şey. Sülb ile erkek, etrab ile de aynen Kur'an'da başka bir ayette kullanıldığı gibi kadınlar kastediyor. Bir mecazdır diyerek dördüncü bir yoruma ulaşmış oluyoruz. Mümkün mü? Mümkün. Yakın zamanda çok şey kullanmışlar. Ona baktım, gördüm. Ben bu yorum bir şey yapmadım. Bana bir tık zayıf geldi. İşte şey diyor mesela, embriyonik döneme işaret ediyor bu. İşte testisler buradan aşağı doğru iniyor embriyonik dönemde. Ya bunu işaret ettiğini hiç düşünmüyorum. Ayetin testisle ilgili bir şey söylediğini hiç zannetmediğim için onu kabul ederek devam etmiş oluyor bu yorum. Bir de bağlamla da çok alakalı olmuyor. Çünkü atılan meniden bahsediyor. Niye göğüs kafesinden çıkar desin gibi hani bu yorumu kabul ettiğinde.
Bana bu zayıf geldi. Onu söyleyeyim. Bu embriyolojik dönem yorumu zayıf geldi. Fakat muhtemel 4 tane bence yorum var. Herhangi biri olabilir mi? Olabilir. Zanni midir? Zannidir. O yüzden cezm ile konuşmayı mesela zanni konularda şey yapmıyorsun. İşte çok çünkü baskın gelen bir görüş yok. Çok yakın gelen bir şey yok. Çünkü ayetin maksadı da anatomi anlatmak değil.
Arkadaşlar şu an Tarık Suresi 7. ayetin videosunu izlerken şunu fark ettim ki 4 muhtemel yorum sayıyorum ve 4 yorumda pek fazla içime sinmemiş. Fakat videoyu izlerken fark ettim. Bak yazıyı yazarken fark etmedim. Yazıyı düzeltirken fark etmedim. Videoyu çekerken fark etmedim. Bu yorum aklıma gelmedi yani. Ama <laughs> muhtemelen doğru yorum bu. Mimmain dafik. Bu meniye işaret ediyor. Yehrucu min beynis sulbi ve taraib çocuğa işaret ediyor. İnsanla başlayan ki önceki ayet bundan sonraki ayette insanla devam ediyor. Arada sadece meniden bahsediyor. Meniden oluşan çocuğun sulp ve teraib arasından çıkmasını kastediyor ki orada koyduğumuz sakrum ve leğen kemiği kısmı tam olarak kadının pubis bölgesi, kalça bölgesini işaret ediyor. Çocuğun o meniden sonra oradan çıktığını ifade eden bir anlatım. Muhtemelen doğru yorum da bu. Allahu alem.
Dolayısıyla elimizdeki şey ne? İtirazlı yolu oldukça zayıf ve muhtemel başka yorumlar var. Dolayısıyla buradan bir din çürütme olur mu? Olmaz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.